Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber First Blood First Blood oyununa devam ediyoruz. Bölüm iki olarak. Hop, bir dakika. Arkadaşlar bir önceki videomda e, Bandicam ayarlarını atmıştım. Video çektiğim programı ayarlarını atmıştım. E, bu videoda da işte First Blood'un ikinci bölümüne devam edeceğiz. Edeceğiz. Bakalım neler olacak. Yine kasıyor biraz. Tabi bir şey olmaz herhalde. Gittik sanki. Gidelim mi kardeş? Gel lan gel. Tek bir dersen. Yürü lan. Yürü. Hop orada ölür. Aldı. Bu video da on dakikalık olacak arkadaşlar. Çıksana. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanal yeni. Çok abonemiz de yok. Oha öldürdüler lan. Silah ile iyi olunca tabii ki bir dakika lan, fareye ne olmuş? Nay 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 nay. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Ee, arkadaşlar ya Bandicam lan lan bu Bandicam'dan çekersen on dakika çekiyor, onu siz de biliyorsunuzdur. İşte Mission Capture diye bir program varmış. Onu bana önerir falan biliyorsanız sevinirim arkadaşlar.
Action diye program vardı, onda şeyi gitti. Ee, nasıl diyeyim? otuz günlük iniyor ya arkadaşlar, demo olduğu için. Onun da süresi bitti. Fraps düşünüyorum. O da çok şey yapıyormuş. Nasıl desem. Ee, çok alan kaplıyormuş. O yüzden bilmiyorum. Ben şuradan aşağı ineceğim. B'ye mi gidiyoruz? İlk İleriki videolarda göstereceğim facecam falan koymayı. Belki kendim de koyarım. Yalçın gelemiyor. Hadi tamam. O zaman şöyle adam buraya koyduysa C dördü. Şöyle şuraya pusabilirsek giderse yerde. Şurada dursun. Bakalım. Haritadan kontrol ediyorum. Şeyleri. Ee, sol üst köşedekiler. Lan ben burada öleceğim be. Bomba patlayacak. Olacak ben de. E neredeydi lan? Nereden geldi? Lan de. Takip edin lan. Gelsenize lan. Lan bana flash at. Al işte. Öldük ya. <laughs> Lan siz burada ne yapıyorsunuz ya? E sen burada ne yapıyorsun? Helal. Hadi hadi git ya. Buradan yedi. Şurada öldürdüler beni. Bak öldüğüm yer işte burası. Vefat ettim. Vefat ettim. Lan nereye sıkıyorsun erkek? Erkek nereye sıkıyorsun? Ha, bombayla öldü.
Mission, destroy the target.
Lan burada silahlar ne var ya? A K on iki, R P K. Çekil la. Canı koruyalım mı? Hadi koruyalım canı. Takip edelim. Azıcık hızlı yürü ya. <laughs> Ya kasıyor biraz ondan ya. Lan öleceğim lan. Çekilsene solumdan ya. Kaça kaç gidiyoruz oğlum? üçe dört gidiyoruz. Ben çıkınca takım savaşına gireceğim.
Bölüm iki iki girebiliyor mu acaba? Ya işte iki bölümü çekip birleştirebiliyor muyum acaba? Bu adam kasıyor. Öyleyse olabilir arkadaşlar. Ha ben bu şeyi ben kamla çektiğim için çok şey yapmıyorum. Ee, ya ne yapmıyor? Çok alan kaplamıyor. Ben de bunu kullanıyorum. Ben vallahi direkt gidiyorum. C miydi? Hangisi çok iyi? Beni koruyun, benimle gelin. Basayım. Basayım. Gelen. Gelenler var. Nereye lan? Lan ne olur oğlum? Mermi değiştirdi. Şöyle gidelim hadi. C dört. Pardon arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kusura bakmayın ya, ev telefonu çaldı. Cidden kusura bakmayın ya. Kötü oldu. Kötü bir başlangıç oldu. Lan oğlum burada atmayacaktım seni. E, siz yoksa adam aldım bir tane. <laughs> Bir tane. <laughs> Bir tane. Şimdi, şimdi, şimdi. Vursana ya. Of, vurmuyor öyle. Şuradan mı? Şuradan. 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 Oğlum kur işte ya. Lan buraya da koymuyor. Lan bunu nereye saklıyorlardı? Şuraya mı saklıyorlar? Şuraya mı saklıyorlar? Ya illa buraya mı? Şu lan biri sıkıyor. Ha şurayı şu. Çabuk hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Adam yukarıdan geldi. Adam yukarıdan geldi. Adam yukarıdan geldi. Adam yukarıdan geldi. Dırrın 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 dırrın.
Dırın dın dırın dırın dırın. Adama bak, beleş adam alıyor ya.
Mission, destroy the target.
E arkadaşlar ne diyeyim? Diyeyim ki bugünlük bu kadar.
Fire in the hole.
Bu kadar arkadaşlar. Başka bir videomda görüşmek üzere. Bizimle kalın, abone olmayı unutmayın.